Kolay gelsin e, Fatma bacı.
Hoş geldin, halal olsun. Güle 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 ye, tarhana kaynatıyor.
Ne halal olsun, ne yapıyorsun? Ne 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 yiyeyim?
<laughs> Tarhanayı güle güle ye.
Ha şimdi bunu benim için mi yapıyorsun?
Tabii senin için yapayım.
Ne yaptın şimdi?
Hamurunu yoğuracağım. Yarmasını kaynattım gözde, hamurunu yoğuracağım.
Aha, yarmayı kayna diyorsun.
Hı hı. Yarmasını kaynattım, hamurunu yoğuracağım. Anık da tam hamurunu.
Ey, fena olmaz.
Vallahi.
Sonra ne yapacaksın? Hamuru yoğuracaksın, mayalı.
Ekşiyecek, mayalanacak.
Sonra ne yapacaksın?
Bir şeye torbaya koyacak.
Ha, birbirini ha, bekleyecek bir gün.
Tanesi gün serilecek. Bekleyecek.
Bir gün mayalanacak.
Hı hı, mayalanacak.
Ne üzerine sereceksin?
Biz.
Başka şey olmaz mı bezden başka?
Yok. Bizden başka başka bir şey yok.
Eskiden sacağı mı seriliyordu?
Yaprağı seriliydi eksiden.
Ne yaprağına?
Ee, ceviz.
Ha, ceviz yaprağına.
Ceviz yaprağı.
Daha iyi olmaz mı ceviz yaprağına seresi?
Yok adam şimdi iyi olmuyor evvel.
Acı mı oluyor?
Hem az olur hem de kuşlar, kargalar içine girirler. Onun için.
Ha, içine girirler. Üst, üstü örtülmez, üst, üstü örtülebilir.
Tabii tabii. Üstünü örter de yok. Yağ
Neyse biz birazını ceviz kavuğu şeyinden yaparız yaprağının üzerine.
yok.
Birazını canım.
Yok. Hiç yapmam. Hepsini şeye yapacağım. Beze.
Tamam sen ona yap.
Hep beze yapacağım. Hı. Ne tarhanası diye babam. Ne, ne tarhanası şu perişan sırada diye. Ulay bana nasıl etmeye macık dedi dedim. Şu perişan sırada diye. Hı. Yeter.
<laughs> Hamur geldi mi?
Ekşimiş hem.
Ne yaptın? Yarmayla hamuru kattın şimdi. Mayalanmış hamuru.
Ekşimiş katıymış.
Sabaha kadar torbada mı duracak?
Ya nerede duracak?
Teliste duracak. Önceden neydi oluyor? Kıl şeyinden mi oluyordu? Yün mü? Yün torbası mı?
Yok adam şal doluydu.
Şalda oluyor.
İp şalına koyuyorlardı, çapıt şalına.
Suyunu çekmesi için böyle oluyor. Nasıl oluyor?
He.
Tarhana sabaha kadar mayalanacak. Pişmiş yarma ve mayalanmış un karışımı sabahta serilecek. Kıvamına geldi.
Serili.
Kaç gün sürer bu?
Ayağımı bilir. Ayağımı bilir ayağımı. Temiz gün olursa.
Güneşli olursa birkaç gün sürer. He?
Nerede?
Güneşli olmazsa
Bir hafta sürür.
vallahi.
Güneş olmazsa tam bir hafta sürür.
Yani ceviz kabına sürmüyorsun öyle mi şimdi? Niye?
Ceviz abi kurutmaz işte. Çünkü o havalar soğuk.
Gene
Kızala yazık tertemizdi yarpanı. Yavaş iyi
Tarhana türküsü de var mı?
yok adam ne.
Ne türkü? <laughs>
Tarhanamı sel aldı.
Bir yer sevdim helal değil mi?
Ona benzer işte.
Ee,
Hem bacı var mıydı?
Ben işitmedim vallahi.
ulan yok. Ulan yok he.
Bundan kırk sene evvel her sabah tarhanaydı kışın özellikle, değil mi?
He.
Hemen hemen.
Seviyorum Ahmet.
Ya sevim derken yani tabii şey de, de.
Sevilmez mi? Tabii ben de severim.
Mesela tarhana çorbası sabah yedim mi rahat ediyor, midem rahat ediyor. E şimdi mesela kaygana, kaygana değil de melemen gibi işte kahve, melemen falan yedim.
Çay abur cubur yenmiyor.
Şimdi midem biraz şey, çok da huzurlu değil.
Hı. Ha oldu bitti.
Maşallah.
Gerisi de sana ait. Getir eyledim ne dikersen dik.
Sabah serilen tarhana akşam üzerine doğru e, döndürülerek kuru, kurumaya terk edilir. Ceviz kabuğu üzerindeki tarhanalar kabuğun nemli olmasından dolayı biraz daha geç döndürülmesi lazım. Muhtemelen ikinci güne bırakılması gerekiyor. Bu şekilde havalar iyi giderse tarhana üç günde kurur.